Öncelikle merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eee, son oyuncu Bed Wars. Ama bir takım arkadaşım ölünce ben de ölüyorum. Yani mesela diyelim. Ben şimdi Bed Wars'a gidelim. Bed Wars şurada. Tıkladım. Mesela birisi diyoruz. Bekle. Oğlum çok fazla. Ama bu ne ya? Neyse arkadaşlar. Hop. Ee, mesela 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 iki kişilik oynayalım arkadaşlar. Bunun serileri gelecek. Ee, e, böyle üç part falan olacak arkadaşlar. Kırmızı takım var mı? Kırmızı takım. Bize Turkuaz'ı seçelim kardeşim. Mesela e, ben mesela bir takımdaki arka, e, arkadaşım öldüm. Ve öyle işte. Ben de ölüyorum. Öyle. Ee, şimdi size pek birazcık bekletiyorum. Çünkü e, uzun zamandır video gelmiyor. Çünkü e, sınav haftasındayım. Bir aydır falan video çekmiyorum sanırım. E, çünkü bayağı hastaydım. Ve kulağımda iltihap falan vardı. Şimdi biraz geçti. Evet. Aslında sınavlar nasıl gidiyor? Ben de iyi gidiyor. A F K çıktı ya. Mal ya. Arkadaşlar A F K çıktı. Son oyuncuda video gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada yeni mouse'a geçtim. Yani biraz sağ tık yaptığım zaman duraksıyor, böyle şeyler oluyor. Çok garip bir mouse. Hemen biz şöyle marketimize gidelim. Gel kardeşim. Ee, açabiliyorsam ne mutlu bana. Ee, tamam şimdi bu böyle. Çünkü arkadaşlar e, neden böyle derseniz kaplumbağa. <laughs> Neyse. Hmm, öyle. Valla şuradan biraz şöyle alacağım. Oğlum ne oluyor? Aldım ya. Şeyler girmiş. Ah nasıl ki? Ah mouse ya, mouse mouse mouse. Geri zekalı mouse ya. Bir mouse ya, kablosunda bir sorun var. U S B'sinde bir sorun var. O sorunu bir halledeyim artık. Mor olacağım. Mor. Mor. Mor Zeki'yi temsil ediyor diye biliyorum <laughs> o yüzden. Zeki diyelim o kadar olmaz. Benim sınavlarım kötü gidiyor arkadaşlar. Sizin nasıl gidiyor yorumlara yazmayı unutmayın. Valla Tolga'yı Togi'yi çağıracaktım. Gelmedi geri zekalı. Hop.
Ödül olarak ona iki tane demir verdim. Kabul edilebilir bir şey bu. Sizde pek görünmüyor sanırım. Şöyle biraz yansıtacağım. Ha, biraz biraz biraz. Ama şöyle bir şey planlıyorum. Bir... E, o kral adamsın be ya. Helal lan sana. Adamım be ya. Bu adam Efruz benim takımım mı? Efruz. YouTube Samet'i. Ee, helal o adamım. Hmm. Bizim adam çok iyi birisi. O yüzden hoşuma gitti. Şu yedi demirle şunları al. Oğlum ben niye bunu aldım? Direkt Iron Sword alacağım. Şunu da Ender Chest'e koyalım arkadaşlar çünkü. Aa, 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 aa. Aa, ölmüşüz. Arkadaşlar özür dilerim. Bunu gerçekten zorundayım. Ya oğlum niye öldün ya? Ama çok zekilik yaptım arkadaşlar öyle. Yorumlarda bu hile sayılır derseniz arkadaşlar bunu kaldıracağım. Ee, size bağlı yani. O yüzden. Bloğ mu düştüm ama? Sıkıysa gelsinler lan. Bizim adam gidiyor. Gitme. Gitme. Ananı. Mouse çalış. Bak çalışmadın orada blok koyamadım senin yüzünden. Korkuyorum biraz mouse çalışmıyor diye. Bizim adam. Ee, direkt şöyle blok. Bizim adam. Okey. T N T kaç para? Mouse gider misin? Ah, dört altı. Tamam. Umarım ölmem. YouTube Samet belki e, YouTuber'sa veya boş verin arkadaşlar ya. Biz kendimiz video çekebilecek bir adamız. Alacağız, alacağız, alacağız. Aa, hayır, öldüm. Hayır. O da öldü. Ben de öldüm.
Bu ne küçükten birazcık yağdı.
E, bug'a girdim.
Fatih.
Bu arada Keremcan'ın yanında. Keremcan dur bir.
İşte arkadaşlar varsa içerik güzel kanka. İçeriği pek bulamıyoruz biz. Daha T N T olmasın. Alayım mı anlayacağım.
Fatih çalıştı.
Şu an şu an sonra. iki yüz M S alıyorum arkadaşlar, sakın. <laughs> Oğlum ne yapalım iki yüz M S yani. Adamın M S'i A A. A. Dur, adam mı attı yoksa bizim adam mı? Yok, adam attı. Helal lan ona. Uf, bizim adam iyi oynuyor. Helal ona. Tamam. Demir zırh alacağım. Ee, şu olarak ne olabilir? Oğlum hiçbir şey alınmıyor. üç sünger, dört ağaçlar alınıyor. Hadi bir tane golden apple alalım. Bir tane de ateş topu. Aa, yatağımız kırılmış. Tamam. Oğlum böyle yol çekme ya. Ama iyi yol çekiyor. Benden iyi yol çekiyor. Helal. Anam.
Ateş topu var. En iyisi. Kanka patlat. Kanka patlat. Oğlum çok iyi oynuyoruz ya. Ah onu çıktı mı lan? Aga çıkmış. Kaç dakika oldu? Arkadaşlar videoyu bitirelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.